Sallallahu aleyhi ve sellem ilk vahiy tecrübesini yaşıyordu. Oruç ibadetiyle hedeflenen, amaçlanan bazı hususları sizlerle paylaşmak istiyorum. İnsanı en güzel surette yaratan, yeryüzünde her ne varsa insanın emrine amade kılan Yüce Rabbimiz elbette insanı başıboş bırakmamış. O asker de der ki dünyanın en güzel şeyi barıştır. Dünyada cenneti yaşadığımız mekandır aile. Selamı yayınız. Selamı yayınız ki aranızdaki muhabbet, sevgi, birbirinize olan muhabbetiniz daha sağlam olsun diye tavsiye eder. Rabbimizin terbiyesinden geçersek, Rabbimizin terbiye ettiği Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi kendimize örnek alarak onun eğitiminden geçersek ve buradan da anlıyoruz ki Allah çok büyük önem veriyor zamana ve arkasından bizlere innel insane lefi husur, Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmendir. Sen onu görmesen de o seni görüyor.